Galatasaray'ın
Ben de otelin bir üyesiyim. Beach voley oynamak benim de hakkım. Bizim takımda yer yok. Git karşı takımda oyna. O zaman ben de karşı takımda oynarım.
yıllardır beklediği adam. 2011-2014 yılları arasında Selçuk İnan'ın üstlendiği Galatasaray'ın maestrosu rolünün yeni sahibi. Adrese teslim pasları, saha içi mücadelesi ve her an oyunun kilidini açma kabiliyetiyle Rams Park tribünlerini büyüleyen Brezilyalı orta saha, futbol sanatçısı Gabriel Davi Gomes Sara.
Ya bu kanal Galatasaraylı mı ya? Yeter ya. Allah Allah. Bu ne abi ya? Sadece Galatasaray var bu kanalda ya.
Harbi abi biz niye Galatasaray izliyoruz full ya?
Bu ne abi? Araya bir tane En-Nesyri sıkıştırmışlar ya. Bir tane araya En-Nesyri, bir tane Amrabat atmışlar. Geri kalan full Galatasaray ya.
Biz de izliyoruz.
26 Haziran 1999'da Brezilya'nın güney bölgesine bağlı Santa Catarina eyaletinde yer alan Joinville kentinde dünyaya geldi. Kimse bunu bilmiyordu ama büyüdüğünde futbolcu babanın futbolcu oğlu olacak, doğduğu yerden çok uzak topraklarda tribünleri dolduran
Sara'nın babası nerede oynadı lan, Sara'nın babası? He?
İnan bilmiyorum.
futbol severleri kendine hayran bırakacaktı. 2006 yılında Almanya görkemli bir Dünya Kupası'na sahne oluyordu.
Oy, oradaydık.
Genç Cristiano Ronaldo futbol sahnesinde yeni yeni boy göstermeye başlıyor.
Oradaydık.
İtalya'da Francesco Totti, Almanya'da Miroslav Klose, ülkesi Brezilya'nın milli takımında fenomen Ronaldo, Ronaldinho, Kaka gibi
Maximin dansı yapayım oğlum size ben. Daha başka bir şey isteseydiniz keşke. Bak izle. Şinasi. Alone down.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum Maximin dansı istediler.
oyuncular 2006 Dünya Kupası'nda takımları için tüm becerilerini
Abi bu Maxim'in dansı değil, sen elini sikeyim ya.
Hadi lan oradan.
sergilerken 7 yaşındaki Gabriel Sara'nın dikkatini başka bir futbolcu çekiyordu. Lacivert formalı, keskin bakışlı, insanüstü bir top kontrol becerisine ve tekniğe sahip bir adam. Cezayir asıllı Fransız futbol efsanesi Zinedine Zidane. Sara maçları izlerken gözlerini Zidane'dan alamıyor, içinde yeşeren futbol tutkusu Sara'ya büyüyünce Zidane gibi bir futbolcu olmalısın diye fısıldıyordu.
Oo, oradaydık.
Oysa Brezilya'daki her çocuk için doğal olan fenomen Ronaldo, Kaka, Rivaldo, Ronaldinho gibi yıldızları örnek almak, onlara hayranlık
Ben bugünü hiç unutmuyorum. 2006 Almanya Dünya Kupası. Şinasi ile kale arkasındaydık. B blok
Hı?
0304 koltukları.
duymaktı. Ama Gabriel Sara için ideal futbolcu Zinedine Zidane'dı.
Aynen.
Öyle ki köpeklere düşkünlüğü ve hayvanseverliğiyle bilinen Gabriel Sara, Zidane hayranlığı nedeniyle çok sevdiği ve Zizou diye seslendiği köpeğine bile Zidane'ın adını koydu.
Tabi tabi.
Gabriel Sara için köpekleri hayatının
Ya adamı çok seviyor diye köpeğinin adını Zidane koymuş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
vazgeçilmezlerinden biriydi. Norwich'e transferi nedeniyle yolu Brezilya'dan İngiltere'ye düştüğünde Sara için en büyük zorluk köpeklerinden ayrı kalmak olacaktı.
Abi ben de seni çok seviyorum. İleride köpeğim olursa senin
Hatta bu konuyla ilgili Norwich'i yakından takip eden İngiliz gazeteci Paddy David o dönem Sara'nın hayatı ailesi ve iki köpeğinin etrafında dönüyor. 2022 yazında Norwich'e imza attığında köpekleri gelene kadar İngiltere'ye alışamadı. Ancak köpeklerine kavuştuğunda bir gecede farklı bir oyuncuya ve farklı bir karaktere dönüştü açıklamasını yaptı. Sara'nın köpeklerine olan sevgisi konusuna videonun ilerleyen kısımlarında Galatasaray'la bağlantılı şekilde dönmek üzere Sara'nın futbol serüvenine geri dönelim. Futbol kariyerine Sao Paulo altyapısında başlayan Gabriel Sara'nın yolu A takıma yükseldikten sonra bir başka Brezilyalı futbol efsanesi, kaleci performansı ve kurtarışlarından ziyade bir kaleci için oldukça sıra dışı biçimde frikikleriyle ünlenen Rogerio Ceni ile kesişecekti. Sao Paulo A takımında istikrarlı biçimde oynamaya 2019-2020 sezonunda başlayan, o sezon Sao Paulo formasıyla 44 maça çıkıp 6
Solundaki adamı tanıdınız mı? GDH'de izleyeceğiz bugün. Aumen bugün Burak Yılmaz GDH Spor'u izleyeceğiz. Rahat kesil.
gol 5 asist üreten, ertesi sezonu ise 47 maçta 10 gol 3 asistle tamamlayan Sara'nın kariyeri, Sao Paulo'nun başına Ekim 2021 tarihinde Rogerio Ceni'nin geçmesiyle birlikte farklı bir yöne evrildi.
Karıştı ama.
Rogerio Ceni ile çalıştığı dönem duran top kullanma becerisini çok daha ileri seviyelere taşıyan Gabriel Sara, 2022 yazında 10 milyon 500 bin euro bonservis bedeli karşılığında kariyer sıçramasını yapacağı Norwich'e transfer oldu. Norwich'teki ilk sezonunda az önce değindiğimiz, köpeklerinden ayrı kalmasının da etkisiyle tam performansına ulaşamasa da 43 karşılaşmada 7 gol, 4 asist üreten Gabriel Sara asıl patlamayı 2023-24 sezonunda yaşadı. 23-24 sezonu boyunca Norwich formasıyla 53 maçta forma giydi ve tam 14 gol atıp 13 asist yaptı. Yani sezon boyunca 27 gole doğrudan etki etmeyi başardı. Sezon sonu Championship'te yılın takımına seçildi. Norwich'teki son sezonunda gösterdiği performansla Gabriel Sara, orta saha oyuncularından istediği sayıda skor katkısı almakta zorlanan Galatasaray için adeta biçilmiş kaftandı.
Öyle Şinasi.
Ülkemizde çoğu futbol sever, eğer Championship'i yakından takip etmiyorsa Gabriel Sara'dan pek de haberdar değildi. Ancak Florya'da Gabriel Sara'yı yakından takip eden ve onun Galatasaray'a verebileceği katkıları sezinleyebilen birileri vardı. İşte bu sezgi Gabriel Sara'nın Galatasaray'a geliş sürecini başlatan ilk kıvılcım olacaktı. Üstelik Galatasaray tarihinin gelmiş geçmiş en yüksek
Ya Şinasi'cim niye adama sallıyorsun amına koyayım? Bir dur ya.
Bonservis bedeline mal olsa bile.
Adama niye sallıyorsun ya?
2024 yazında Galatasaray taraftarları yönetimden transfer bekliyordu. Bu beklentilerin başındaysa takımı hücum yönünden besleyebilecek bir 8 numara isteği vardı. Tarihler 4 Ağustos 2024'ü gösterdiğinde Galatasaray Gabriel Sara transferini duyurdu. Sara için açıklanan bonservis rakamı 18 milyon euroydu.
Oha!
Ve bu rakam Galatasaray için rekor anlamına geliyordu. Daha önce Brezilya milli takımında hiç forma giymemiş, İngiltere 2. Liginden gelen 25 yaşında bir Brezilyalı ve bu oyuncu için ödenen 18 milyon euroluk bedel. Sara transferi özellikle ekonomik yönü bakımından kamuoyunda çoğu
Bak bekliyordum. Yine anında beni yanıltmadılar. En-Nesyri 20 milyon yazdı, evet.
kişi tarafından eleştirilirken bir kesimse bekleyip görmekten yanaydı. Tüm bu tartışmalar ve Sara'nın üzerinde oluşmaya başlayan yüksek bonservis kaynaklı beklenti, oyuncunun Galatasaray formasıyla çıktığı ilk maçlarda tüm gözlerin ona yönelmesine sebep oluyordu.
Bam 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 bam.
Galatasaray'da ilk maçına 9 Ağustos tarihinde Hatayspor karşısında çıktı Sara ve bu karşılaşmada 33 dakika forma giydi. Ardından ligde Konyaspor maçı ve Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Young Boys
Oğlum bu Galatasaraylılar bir de şampiyon olacağını düşünüyor ya bu sene. Şinasi koparsın ya.
maçları. Evet, kötü bir performansı yoktu. Göze batan hatalar yapmıyor. Hatta yer yer ufak pırıltılar da gösteriyordu Gabriel Sara. Ancak o ana kadar gösterdiği performans ve ortaya koyduğu görüntü 18 milyon euroluk bir orta saha izlenimi de vermiyordu. Peki neden? İşin aslı Gabriel Sara henüz
Abi biz olur muyuz? Kesinlikle Beşiktaş şampiyon. Bak ben şu anda Beşiktaşlı taraftarların ne yaptığını anlamış değilim. Ya Van Bronckhorst'a neden güvenmiyorsunuz onu da hiçbir şekilde anlamadım. Oyuncularınızı falan ıslıklıyor.
Ne abi anlamadım.
Kameraya bak.
Bakayım.
Ki arayana bak amına koyayım.
<laughs> Abi kapa kapa.
Efendim.
Nasılsın abi?
Dostum iyiyim. Amına soktum.
Dostum söyle.
Yayında oldum biliyorsun.
Biliyorum söylediğin şeyle alakalı chat'e yazmayayım da buradan konuşayım.
TeamSpeak'e gelsene sen TeamSpeak'e.
Sen bir de sen.
Kanka şu an yatıyorum yani. Şuradan 2 dakika konuşayım da yatayım ya. Olur mu?
Ha okey, konuş o zaman.
Kanka Galatasaray'ın ikinci devre çöküşü başlıyor.
Evet.
Bütün maçlar deplasman.
Fikstürleri de zor. Hepsi deplasman bir de.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ufukta 15 puan fark falan görüyorum.
Uf, bir 15 puan farklı şampiyon mu oluruz biz bu sene?
Bunu sakın makara sanmayın. Bunun da klibini almak isteyen olabilir.
Bunun klibini alın.
Objektif ya.
Bunun klibini alın.
Cidden objektif.
Şinasi Lastik Jimnastik diyor ki Fenerbahçe değil mi?
Tabii.
Fenerbahçe 15 puan farkla şampiyon olur diyor bu sene.
Ya ufukta hani sonuçta bir puan fark olsun bizim olsun ama Galatasaray'ın çöküşünün başladığını haberini vereyim.
Aynen.
Yani onu söyleyeyim.
Çöküş başladı mı diyorsun?
Kanka imkanı yok ya. Bütün maç deplasman, git oraya git buraya git oraya yani buradan da çıkarsa artık.
Peki biz puan kaybetmeyiz mi?
Kanka bizim artık tahammül kalmadı ama. Öyle söyleyeyim sana.
Ama biz mesela şöyle o zaman soruyu şöyle sorayım ben sana. Fenerbahçe puan kaybı yaparsa ufukta ne görüyorsun?
Kanka onu bu yayında söylüyorum biliyor musun? Kendi yerinde olsa rahat rahat söyler, her türlü davayı göğüslerdim ama burada onu yapamam kanka. Bir de sen kongre başkanı falansın şimdi seni benim.
Ben kongre başkanı değilim senin, ben amına koyayım, ne diyorsun ya?
Ama ufukta çok değişik şeyler beliriyor.
Ufukta sen gerçekten ama yani şu an Ufuk'a baktığında, Ufuk'a bak bir.
Kanka ufuğa baktım şu an.
15 puanlık Fener, 15 puan farklı.
Ya 15 puan 15 puan biraz işin makarası da yani Galatasaray'ın çöküşünü ve Fener'in şampiyonluğunu görüyorum.
Ya sen ikinci devre bu iş Fenerbahçe'de diyorsun.
Bu iş Fenerbahçe'de diyorum. Çünkü yani baba bu kadar deplasmandan da çıkarsa Galatasaray artık hani
Zaten hayırlı uğurlu olsun, helal olsun mu diyorsun yani?
ya, bir saatten sonra artık <laughs> benim de kafam karışır.
<laughs> Şinasi, ben sana bir şey soracağım.
Efendim dostum.
Ben dün FIFA yayınındayken FIFA'da bana hiçbir şey çıkmadı. Ben de sinir olup dedim ki bir daha bu oyuna para atarsam orospu çocuğuyum dedim.
Evet.
Bundan nasıl dönebilirim?
Tam coin almak o sayılmıyor. Coin alabilirsin.
Hayır hayır, coin almam.
Heh.
Buradan nasıl dönebilirim?
Abi ben sana dedim yemin etme diye.
Kanka nasıl dönebilirsin?
Abi çok sinirliydim orada Şinasi.
Senin için cüzi bir miktara bu lafı göğüsleyebilirim.
Hiçbir şey çıkmadı. Nasıl?
İşte ben demişim gibi.
<laughs> Yani cüzi miktar anlamında hangi cüzi miktar mesela?
Anlaşabiliriz. İşte o cüzi miktarda kime göre cüzi? Sana göre cüzi olduğunu biliyorum da bana göre bilmiyorum.
<laughs> Ne kadar cüzi mesela?
Kanka bilmiyorum işte sana göre.
Bu arada benim o lafı söylerken ayağım kalkıktı. Elimi şöyle yapıyordum. Onlar hiç şey yapmaz mı?
Kanka. <laughs> Ayak kalk konuşanlar sayılıyor mu?
Tabii. Ayağım kalkıktı.
O zaman ayağımı kaydırıp kaldırıp söveyim ben de devam millete. Oğlum olur mu öyle şey?
Sövüyorsun zaten yavşak.
Seke seke gezerim ben vallahi Kur'an.
Sövüyorsun zaten.
Kanka peki ben sana bir soru soracağım kapamadan.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ha.
Heh.
Ha söyle.
Tamam sen söyle, sen söyle, sen söyle.
Sen söyle.
Kanka peki sen ikinci devre puan kaybı olursa ufukta ne görüyorsun Fenerbahçe'nin?
Abi ben illaki puan kaybı olacağına eminim. Galatasaray'ın puan kaybı yaşayacak.
Hayır bizim Galatasaray'ın Fener'in
Ama bizim, bak oraya geliyorum. Abi Galatasaray yaşayacak da Fenerbahçe hiç mi yaşamayacak Şinasi?
işte yaşamamalı.
Yani sıkıntı orada başlıyor. Şu an en yakın 7 Aralık Beşiktaş derbisi, deplasmanız.
Ya Beşiktaş derbisinde de şimdi yani Beşiktaş kardeşlere buradan selam olsun. Onları da severim. Onlar da beni sever ama yani minimum 3 tane atmıyorsak da ayıbımız ya.
Ya 7 Aralık Beşiktaş derbisi, deplasmandayız bir de.
Hani öyle söyleyeyim yani.
Ne diyorsun?
Kusura bakmayın. Minimum 3 tane atmıyorsak bizim ayıbımız diyorum. Ama bak buna kusura bakmayın.
Minimum 3 tane mi diyorsun?
Kusura bakmayın çünkü bu takımı bu hale getirenler utansın diyorum ben sadece.
Bir de ikili averaj da adamlarda, onu nasıl yapacağız?
De he Galatasaray'da o evine gidip 5 tane atacaksın o.
Tabii canım.
Ne demek ne yapacaksın manyak?
Evine gidip 5 tane atacaksın. Ne diyorsun ya?
Kanka başka türlü nasıl şampiyon olacaksın oğlum? Yemeseydin evinde 3 tane.
Yani ya puan farkını açacaksın ya da evine gidip 5 tane mi atacaksın diyorsun.
3 tane yiyorsun. Abi yapacaksın bunu. 3 tane yemeyecektin o zaman oğlum. Ya bana mı sordun 3 tane yerken? Adamlar geldi patır patır taktı.
Neyse o zaman bakalım bir ne olacak ya.
Sen puan kaybında ne yapacaksın onu söyle. Sen ne görüyorsun?
Ben vallahi yayın açıp söveceğim. <laughs>
<laughs> İpleri koparıyor musun?
Yayın açıp söveceğim ben.
İpleri koparıyorsun yani. Meslek gidiyor.
Tabii oğlum ben her puan kaybında yayın açıp sövüyorum ki.
Kongre başkanlığı gidiyor. Kanka peki kongreden yayın açıp sövmen yok mu?
Orayı almıyorlar.
Ah orada bir blok.
Ah be alsalar.
Kongrede bir günüm.
Ah be alsalar.
Ay Oğuz'um be.
Hayaller kurardık biz yıllar önce.
Kanka Spider-Man açtın mı Operos şeyinden?
Spider-Man bir tane çıktı evet.
Hı, güzelmiş.
Evet. Ne oldu, kıskandın yavşak?
Dostum yok ya yeni uyandım
Peki Beşiktaş bizi yenerse şampiyon olur mu sence?
Beşiktaş bizi yenerse Fenerbahçeliliğimi askıya alıyorum. Bu kadar.
Kaç gün?
Kanka <laughs> öbür hafta kadar.
<laughs>
Önümüzdeki haftaki maça kadar Fenerbahçeliyim.
Ya tamam Şinasi kafa siktin, hadi git amına koyayım ya.
Dostum seni seviyorum. Evet.
Kardeşim iyi uykular, tatlı rüyalar.
Sağ ol dostum.
Öptüm canım, bay bay. Kaç yaptın bu hafta VL'de?
Nice. Kanka 10.
Ya of ya. On ne oğlum, senin gibi bir adam 15 yapması lazım
Sen kaç yaptın?
Ya ben
ya.
Kanka 11 maçı hep son dakika gidiyor ya.
bile 7 yaptım ya.
Ha tamam, ben 11 yaptım bu hafta.
Sen kaç yaptın? Senin geçen kadronu gördüm. Ne yapmışsın lan öyle Ronaldo?
Evet 11 yaptım bu hafta. Chat'le birlikte yaptık. Bayağı zorluydu ya. Hele ki son maçta.
Siktir lan oradan. 9 yapmışsındır sen.
O chat'e sor oğlum, 11 yaptık.
Harbi yaptım lan.
Chat'e sor oğlum. Chat söylesin kaç yaptığımızı.
Hero'dan ne çıktı? Hero'dan ne çıktı?
11 yenilgi ya işte.
Allah senin belanı versin.
11 yenilgi bizim bu hafta.
Hero'dan ne geldi? Hero'dan. Oynamadın mı maçın devamını?
Kardeşim ne hero'su, 11 lose diyorum, lose.
Tamam 11 lose varsa 9'da galibiyet olmaz. Aa pardon.
Lan mal, 15 maç ya VL.
11-4 mü yaptı kanka? İnanmam ben buna.
Yok kanka 11'i yaptım. 4 win'i de almadım ayıp olmasın diye.
Ale ale Amos diyorum o zaman sana.
Aynen öyle. Bu arada ben 6 lose aldım. Gerisini saldım kanka maçları.
Kanka zaten bir yerden sonra öyle olur ya o.
Tabi öyle yaptım. Hesabı da satıyorum bu arada.
Yani yakışır coins.
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay.
Bu arada Sara videosunu da iyi piç ettik ha. İyiyiz hadi. Haydi bakalım.
Alışma sürecindeydi. En nihayetinde o da bir insandı ve video başlarında değindiğimiz konu vardı ya hani, Sara'nın köpekleri. İşte Sara'nın minik dostları burada bir kez daha devreye girecek.
Abicim video video dedik, Sara dedik de bu video sadece Sara'nın köpeklerinden bahsediyor ya.
Galatasaray yönetimi tarafından
Yani dakika 2'de de Sara'nın köpekleri, bak burada da Sara'nın köpekleri, dakika 6'ya geldik yine Sara'nın köpekleri ya.
İstanbul'a getirilerek Sara'yı İstanbul macerasında yalnız bırakmayacaklardı. Her şey Gabriel Sara'nın köpeklerine kavuştuğu an bir kez daha
Aa, Erik de bundan kullanıyor. Bunun pembesini kullanıyor, Flex diye.
değişti ve Gabriel Sara'nın gerçek performansı işte o gün yeniden ortaya çıktı. Rize Spor karşısında bir gol bir asistle yıldızlaşan Sara, Fenerbahçe deplasmanında attığı golle maçı ekran başında izleyen
Lan ne gay Erik? Erik dişi oğlum, mal mısınız?
milyonlarca Galatasaray taraftarını coşturuyor. Bu maçın ardından vitesi resmen 5'e takıp basıyordu gaza. Üstelik Gabriel Sara'da hiçbir futbolcuda kolay kolay rastlanmayacak ölçüde duran top becerisi vardı.
Dişiler gay olamıyor mu? Ne demek o ya? Onların da kendine has bir şeyi var.
Ceza sahası çevresinden kullanılan serbest vuruşlar illaki tehlike oluşturur. Ancak topun başında Gabriel Sara varsa bu serbest vuruşlar izleyenlere penaltı gibi gelmeye başlıyor. Sara topun başına geçtiği an Galatasaray
Erik gay değil de vejeteryan.
taraftarları yavaştan gol sevincine hazırlanıyordu. Ceza sahası içinde Davinson Sanchez gibi, Icardi gibi, yeni transfer Osimhen gibi hava toplarında etkili oyuncuları vardı Galatasaray'ın ve Gabriel Sara için bu oyunculara adrese teslim ortalar açmak sanki çocuk oyuncağıydı. Nitekim Beşiktaş derbisinde Galatasaray'ın iki golü de bu şekilde geldi. İki duran top, Gabriel Sara'dan iki nokta atışı orta ve iki kafa vuruşundan gelen iki gol. Cimbom aradığı besleyici orta sahayı yıllar sonra nihayet bulmuştu. Üstelik Gabriel Sara hücum yönü kuvvetliyken savunması zayıf bir oyuncu da değildi. Ön alan presi yapıyor, rakip kontrataklarda hızlı biçimde geriye koşarak savunmaya destek veriyor, ikili mücadelelerden kaçmıyor, saha içerisinde iki ceza alanı arasında adeta mekik dokuyordu. Geldiği ilk günlerde kendisi için ödenen bonservis miktarı eleştiri konusu olan Gabriel Sara, performansıyla bu bonservisten çok daha fazlasını bile hak edebileceğini herkese kanıtlamıştı artık. Galatasaray'daki ilk zamanlarında kendisi için söylenen Sara'ya bu para verilir mi düşüncesi yerini yavaştan Sara'yı elimizde tutabilir miyiz düşüncesine bırakıyordu. Bu videonun yayınlandığı tarihe kadar Gabriel Sara, Galatasaray formasıyla 16. maçını geride bıraktı. Maç başı 79 dakika gibi istikrarlı bir süre ortalaması yakalayan Brezilyalı orta saha bu süre zarfında 2 gol atıp 6 da asist yaptı. Yani 16 maçta 8 gole doğrudan katkı yaparak her iki maçta bir skor katkısı oranına ulaştı. Şu sıralar önümüzdeki dönemde Gabriel Sara'nın Brezilya milli takımına seçilme ihtimali bile konuşuluyor. Neden olmasın? Neticede Sara bunu sonuna kadar hak ediyor. Karakterli, istikrarlı, teknik ve zeki Gabriel Davi Gomes Sara. O bir futbol sanatçısı.
Bu ne abi, GS TV mi yayınladı bu videoyu ya?